Koy bakalım 100 liralık.
Enişte bu para sahte mi?
Yo, sahte değil.
Sen 30 liradan yukarı kazanmazdın da o yüzden.
Ya bu sefer paraya kıydım abisin. Arabaya bir can gelsin. 100 liralık o. O niye başlamadı bu?
Başlamadı.
Tabi pompa da alışkın değil ya. Onun için.
Aynen aynen geç.
Yani 100 lirayı görünce apalladı. Ha, ne oldu? Gitti mi la?
Oo enişte gaz alıyor.
Ya aldım ya. 100 liralık çaktım. Da
Ağzını açma, gözünü aç. Dolmuş.
ne çabuk bitti la.
Ya.
Sok çıkar 100 lira.
100 lira.
Ne zaman yeşil yanacak benim araba ya?
Gece zam geliyor.
Şu çarpsın be.
60 kuruş.
İyi ki alakoymuşum biliyor musun?
Al biraz da bidona koyan mı?
Gazı mı?
Ha.
Gaz oğlum bidona.
Var şurada hemen götürün.
La uçar ya. Vallahi dalga geçiyor.
Uçmaz, ağzını kapatacağız.
Ya dalga geçiyorsun sen benden ya. Bir bakayım bakalım yeşil yanacak mı?
Bir bak. Enişte senin göstermiyor.
Vallahi yanmadı ya. Kırmızı yanıyor abisinin ya.
Enişte Tokilerden aşağı iniyorsun ya, bayır ya.
Kırmızı. Bayır aşağı mı?
Bayır aşağı.
Şamandır aşağı geliyor.
Şamandıra aşağı gelecek. Göstergeyi kaldırır. Yeşil yana o zaman.
Lan nereye kaldırıyor ya? Baksana.
Bir dene.
Bir deneyeyim değil mi?
Bak ben öyle yapıyorum. Bir dene.
Tamam. Rampa aşağı gidince şey yapar değil mi?
Yeşil yana.
Yeşil yana.
Bu rampada bir dene Toki'nin.
Hep rampa gideceğiz değil mi?
Toki'nin burada. Veya kayuran in aşağıya.
Ya kafa buluyorsun. Adamına ne eğleniyorsun ya? Kafa buluyorsun. Tabii senin pompa senin tabii. Herkese şey diyorsun pompayla.